Köprü Kitaplar bence gençlerin yetişkin kitaplarına geçişinde son derece faydalı bir dizi. Ve yetişkinler için yazan yazarların gençler, çocuklar için yazmaya başlamaları onların edebiyatla ve nitelikli edebiyatla tanışmalarında da bence önemli bir faktör oluyor. Ben Köprü Kitaplar'ın edebiyatı anlamaları, kavramaları, sevmeleri için gençlere dönük çok iyi bir dizi olduğunu düşünüyorum. Gençler ve çocuklar için daha önce hiçbir şey yazmamıştım. Bu kitabı yazmaya başladığımda onları biraz daha yakından tanıdığımı hissettim. Onların dünyalarını kavradığımı, daha iyi kavradığımı hissettim. Ve benim için çok hoş, ilginç bir deneyim oldu. Ve daha sonra bu kitabın okurlarıyla yüz yüze geldiğimde de çok farklı, çok güzel bir dünyayla karşılaştım. Onların dünyasıyla karşılaştım. Başından beri yani Köprü Kitaplar için yazmaya başladığımda ben çocuk edebiyatı, yetişkin edebiyatı ayrımını çok kesin hatlarıyla böyle bir ayrımı itiraf edeyim önemsemedim. Çünkü ben gençlerin, yetişkinlerin kavradıkları şeyleri en az onlar kadar kavradıklarına inanıyorum. Dolayısıyla özel bir dil, daha basit bir dil geliştirmek gibi bir çaba içine girmedim. Yani kuşkusuz biraz daha onları bilerek, anlamaya çalışarak yazmaya çalıştım ama nitelikli bir edebiyat üretimini nasıl yetişkinler için yapıyorsa bir yazar, ben gençler için de aynı biçimde bir üretim gerektiğini düşündüm ve öyle çalıştım. İlk gençlik yıllarım epey eskiye dayanıyor. Dolayısıyla o yıllarda pek köprü kitap yoktu. Ben daha çok yetişkin kitaplarıyla okumaya başladım. Yani ortaokul yıllarımda örneğin Steinbeck okudum, Gazap Üzümleri okudum. Aragon'un Çalardı Basel'in Çanlarını okudum.
Ne kadar anladım, ne kadar anlamadım onu bilmiyorum ama bana gerçekten okuma zevkini aşıladı bu kitaplar. Fareler ve İnsanlar. Sonra Yaşar Kemal, İnce Mehmet. İnce Mehmet'i okuduğumda oturup bir de roman yazdım. İnce Mehmet'in küçük bir ve basit ve kötü bir versiyonuydu tabii. Ama benim yazarlığımı sanıyorum geliştirmemde de çok önemli katkıları oldu bunların. Kuşkusuz Köprü Kitaplar gibi kitaplar olsaydı çok daha iyi olurdu.